Bu çok büyük bir fırının rediktörü, gearbox, yani arabalardan bildiğiniz şanzıman. Tam tamına yetmiş ton arkadaşlar. Bu da onun parçaları. Buna küçücük bir elektrik motoru giriyor. O da artık on iki binlik mi ne diyorlar. Böyle bir fırını çalıştırıyor. Bunun tamamen bakımı yapıyor parça parça. Atölyede. Bitmiyor parçaları. Bir sürü parçası var. Böyle şanzımanını tamir ediyorlar yani. Topluyorlar sonra bunların hepsini. Bunu kaldıracak vinç de yok. Altına milleri atıyorlarmış. Kaydıra kaydıra böyle. Ya bu on senede bir mi yapılıyor artık bakımı, neyse. Evet, bu da içinden çıkan başka parçalar. Vites kutusu ya işte, vites kutusu. Böyle işte. Üstüne geçen bağlantı noktaları var taşımak için. Bunları da kaldırıp atmıyorsun işte. Böyle zamanlarda bakım yapılacağında işe yarıyor. Bir sürü parça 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 içinden çıkıyor, birbirinin içine giriyor. Adamlar bunu dağıtıyor, topluyor. Bu da o fırının alev borusu. Şu başında kompansatör mü ne dediler tam hatırlamıyorum. O var. Şu siklon. Burada yine parçalar. Evet, bu demin gördüğünüz siklon ön ısıtıcı. Bu da o, bu fırını döndürüyor işte tek başına. Şu küçücük motor falan döndürüyor yani onu. Ona girdiği zaman büyük bir tork elde ediliyor.